Öncelikle merhabalar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir ve sizin için her şey yolunda gidiyordur. Bugün aklınızdaki kişiye yönelik hem duygularına, düşüncelerine bakacağımız hem de Ekim ayında bu kişiyle beraber neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağımız bir deste seç yapmak istiyorum. Aklınızdaki kişiye odaklanarak en yakın hissettiğiniz bir desteği seçmenizi isteyeceğim. Soldaki deste birinci deste kristal kuvars destesi. Sağdaki deste ise ikinci deste ay taşı destesi. Aynı zamanda enerjiye dahil olmak için ve alma verme dengesini de korumak için kanala abone olursanız çok sevinirim. Benim için çok önemli. Kişisel danışmanlıklar, tarot ve katina açılımları için de bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Kullanıcı adım tarot.asteria. Zaten aşağıya da Instagram adresimi bırakmış olacağım. Şimdi destenizi seçtiğinizi varsayarak birinci desteden, kristal kuvars destesinden yorumlamaya başlamak istiyorum. Şimdi sevgili birinci desteği seçen arkadaşlarım. Öncelikle aklınızdaki kişinin enerjisinde ben bu kişinin çok inatçı, dediğim dedik, biraz daha böyle kendini düşünerek hareket eden, egosuyla hareket eden ve güncelde de açıkçası pek böyle sizin ona yaklaşmanıza da izin vermeyen, iletişim kanallarını da kapatan, kendini geri çeken bir enerjide olduğunu görüyorum. Şimdi bu insanla olan sürecinizde kendisi size karşı bir tık acımasız davranmış olabilir. Belki çok sert davranışlarını, çok sert, kırıcı kelimelerini duymuş olabilirsiniz bu kişiden ya da bu tarz sert davranışlar görmüş olabilme potansiyeliniz oldukça yüksek gibi. Yani arkadaşlar bu kişi aslında güncelde sizin kalbinizi kırmış gibi gözüküyor. Bu kişiye yönelik böyle affedemediğiniz bir konu, belki bir sözü, belki bir davranışı söz konusu olabilir. Keza kendisi de bunun farkında. Yani sizin aslında canınızı acıttığını, sizi kırdığını, incittiğinin çok net bir şekilde farkında olarak gözüküyor. Fakat burada önemli olan nokta şu ki bu kişi sizin kalbinizi kırdığını bilse bile ya da size acımasız davrandığını fark etse bile bunu değiştirmek için ya da gönlünüzü almak için sanki hiçbir şey yapmıyor, hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam ediyor olabilir. Arkadaşlar bu kişiyle olan hani belki ilişkiniz, belki flörtünüz, o iletişiminizin olduğu o dönemde bu kişiyi ciddi anlamda duygusal olarak beslemiş olarak görüyorum ben sizi. Yani bu kişiye siz aslında öyle yaklaşmışsınız ki sizin gideceğinizi hiç düşünmemiş, sizi kaybetme korkusu hiç yaşamamış, biraz böyle vurdum duymaz davranmış bir enerjide olarak görüyorum. Yani kısacası hani burnunu kaldıran taraf da bu kişinin yine siz olmuşsunuz olarak gözüküyor burada. Çünkü burada Sanki sizinle alakalı böyle inat ettiği, hani ben bir şey kaybetmedim, bak ben hala mutluyum, bu ilişki bitse de ya da biz devam etmesek de ben hayatıma bakarım, önüme bakarım deyip böyle bir şeyleri kestirip atmış gibi bir enerjisi var açıkçası aklınızdaki kişinin. Böyle çok geriye dönüp baktığı bir enerji de yok açıkçası. Daha çok hayatına odaklandığı, hani sanki her şeye alışmış gibi gözüktüğü ya da aranızda hiçbir şey yaşanmamış gibi davrandığı bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu kişi özellikle o konuştuğunuz, iletişim kurduğunuz ya da belki de birlikte olduğunuz dönemlerde aranızdaki süreci genel olarak dışarıya çok fazla yansıtmamış olabilir. Hatta böyle ilişkinizin ya da artık iletişiminizin hangi boyutta olduğuna göre siz bu durumu alabilirsiniz. Özellikle son dönemlerinde sanki hani bir ilişkisi varmış gibi ya da hayatında birisi varmış, birisiyle konuşuyormuş gibi davranmadığını, böyle etik olmayan davranışları olduğunu görüyorum. Hani dışarıdan bakan bir kişi mesela onun hayatında hiç kimse yokmuş gibi bir algıya kapılabilirmiş mesela. Yani bu denli biraz daha serbest, rahat davrandığını, genel olarak ilişkinin sorumluluğunu almaktan kaçındığını görüyorum. Ve biraz da açıkçası siz birlikte olduğunuz dönemde ya da iletişim kurduğunuz o dönemde hani sanki bütün yükü omuzlayan, bütün yükü sırtlayan tarafta sizmişsiniz gibi. Yani biraz sizin çabanızla, sizin ittirmenizle bir şeyler yürümüş olarak gözüküyor. Bu da zamanla zaten hani bu kişinin o kadar rahat davranmasına sebep olmuş ki siz bir raddeden sonra kendisinin hiç böyle sevgisini, ilgisini, hassasiyetini hissedememişsiniz. Zaten mesela o dönemlerde hep kendisinden kırıcı kelimeler, ters davranışlar, sanki konuşmak istemiyormuş gibi biraz daha soğuk, mesafeli hareketlerini görmüş olabilirsiniz. Hatta arkadaşlar bazılarınız için geçerli olacak. Mesela bu kişinin size çok alakasız yalanlar bile söylemiş olduğunu fark etmiş olabilirsiniz. Bunu şey gibi düşünün. Mesela bu kişi bir yere gider ama size çok başka bir yerde olduğunu söyler ve hani neden böyle bir yalan söylediğini bile anlamazsınız. Ya da bazılarınız için bu şöyle de olabilir. Size haber vermez açıkçası bu kişi. Fakat bu haber vermek hani hesap vermek anlamında değil. Hani genel olarak iki insanın normal bir iletişim düzeyinde birbiriyle konuşurken sanki bu kişi size kendi kişisel hayatıyla alakalı çok fazla bilgi vermiyormuş. Hani sanki sizden bir şeyler saklıyormuş gibi hissettiğiniz bir süreçte geçirmiş olabilirsiniz. Hani arkadaşlar sanki bu kişi sizinle özellikle o son süreçlerinde, son dönemlerinde Biraz böyle şey gibi davranmış açıkçası ya, hani siz ondan uzaklaşın diye bilinçli bir şekilde size ters davrandığı ya da soğuk davrandığı bir süreçte yaşamış olabilirsiniz. Bazılarınız için söylüyorum bunu. Güncelde baktığımda bu kişi dediğim gibi ne kadar aslında bir pişmanlık yaşamasa da, her şeye böyle alışmış gibi gözükse de içten içe aslında o kadar da mutlu olmadığı bir enerjide olduğunu görüyorum. Güncelde size karşı duygularına baktığımda, şimdi arkadaşlar bu kişinin giderkenki ya da sizin iletişiminiz, ilişkiniz bittikten sonraki süreçte motivasyonu, hani bana bir şey olmaz, ben bir şey kaybetmedim, ben hayatıma devam ederim mantığında ilerlemiş açıkçası bu kişi. Fakat pek sizden sonra aradığını bulamamış olabilir. Fakat içten içe de size karşı bir gurur, bir ego, hani bu konularla ön plana çıktığı için gelip de size böyle çok kolay bir şekilde geri dönüş sağlayabilecek ya da adım atabilecek, iletişim kurabilecek bir potansiyelde de değil gibi. Hani sizin karşınızda belki de çok üzgünmüş ya da mutsuzmuş gibi gözükmek istemeyen bir insan olduğunu görüyorum. Sanki burada böyle bir maskeleme enerjisi de var açıkçası. Mesela bu kişiyi eğer bu kişinin hayatından haberdarsanız şayet, bazı şeyleri görebiliyorsanız hani gayet de mutluymuş, gerçekten de ne kadar hani kolay hayatına devam etti ya da en başta söylediğim gibi hiçbir şey yaşanmamış gibi ilerleyebiliyor diye bir fikir yürütebilirsiniz mesela ama ben bunun biraz daha maske olduğunu görüyorum. Bu kişi ne kadar mutlu bir profil, her şeye alışmış, gayet rahat, keyfi yerinde bir profil çizse de bence içten içe o kadar da mutlu olduğu bir enerjide değil. Çünkü duygusal olarak aslında kendi içinde bu kişinin arkadaşlar bir boşluk var ve açıkçası sizinle olan süreci bittikten sonra ya da iletişiminiz kesildikten sonra da pek aradığını bulamamış gibi. Hani o boşluğu başka bir şeyle doldurmaya çalışmış olabilir. Hani bu başka bir ilişki olur, başka bir flört olur, belki kariyer, para olur. Hani bu tarz sizin dışınızdaki farklı konulara odaklanarak o içindeki boşluğu doldurmaya çalıştığını görüyorum ama hani dediğim gibi pek aradığı mutluluğu da bulamamış olarak çıkmış burada. Arkadaşlar bu kişi düşüncelerinde özellikle sizinle ilgili hani gerçekten eğer size karşı belki dürüst olsaydı, belki bir şeylerin sorumluluğunu alabilseydi, belki daha etik davransaydı, daha duygusal yaklaşmayı bilebilseydi şayet çok uzun süreli bir ilişki yaşayabileceğinizi düşünüyormuş aslında bu kişi. Keza güncel düşüncelerinde de sizinle ilgili böyle bir fikri var açıkçası. Yani belki de Sizin uyumlu bir karakterde olduğunuzu ya da uzun süreli bir ilişkiye uyumlu bir karakterde olduğunuzu, onu çok sevdiğinizi düşünüyor olabilir. Fakat hani her şeyi kendi elleriyle belki de mahvettiğine dair de bir düşüncesi var. Ama dediğim gibi bu düşünce onun şu anda pek böyle vicdanını sızlatmıyor ya da bir pişmanlık aşamasına geçmemiş gibi. Zaten bu kişiden o pişmanlığı bir türlü görememeniz ya da kendisinin sizden gelip de özür dilememesi ya da bir şeyler için çabalamaması, tekrardan düzeltmektir, tekrardan barışmaktır ya da iletişim kurmaktır. Bunları yapmamasının sebebi de günceldeki hani tamam olan oldu, biten bitti, yapacak bir şey yok kafasında olmasından kaynaklı. Arkadaşlar Ekim ayında bu kişiyle beraber neler yaşayabilirsiniz diye baktığımda da burada şunu görüyorum. Şimdi bu kişi az önce de anlatmıştım aslında ama hani duygusal olarak sanki kendisini oyalıyor gibi görüyorum ben burada arkadaşlar. Yani bu kariyer olur, başka bir insan olur, başka bir flört süreci olur, üçüncü kişiler olur. Hani bu tarz konulara çok fazla odaklanarak sanki sizinle olan sürecinden, geçmişinden kaçıyor gibi bir enerji var. Yani bir şeylerle yüzleşmekten kaçıyor olabilir. Çünkü yüzleştiğinde belki de o ısrarla sürdürdüğü gururu, egosu sanki onun ayağına dolanacak gibi bir enerji var. Yani o burnunu yere indirmek zorunda kalacak gibi bir enerji var. Ve bunu da hiç yapabilecek potansiyel, yani bu yüzleşmeyi istediği bir potansiyelde bir enerjide değil kendisi. Yani bu kişi iletişim kurmamakta çok kararlıysa ya da sizin hayatınızda dediğim gibi yokmuş gibi hayatına devam ediyorsa, belki sosyal medyadan ya da iletişim kanallarından aranızda bu kişi tarafından koyulan bir engel varsa bütün sebebi bu gibi gözüküyor arkadaşlar. Çok fazla iletişim kurduğunda ya da sizi hatırladığında sanki kendi yaptığı hatalar onda böyle büyük bir pişmanlık yaratacakmış gibi. Hani o duygudan kaçışını görüyoruz aslında bu kişinin. Ekim ayında sizi neler bekliyor diye baktığımda da arkadaşlar burada aslında hani aklınızdaki kişinin kendi içinde nasıl bir karmaşa yaşadığının, nasıl bir şeylerden kaçmaya çalıştığını zaten anlatmıştım. Fakat Ekim ayında bu kişiden görebileceğiniz davranışlar, adımlar çok böyle aranızdaki iletişimi düzeltebilecek nitelikte olmayabilir. Yani çok kafa karıştırıcı hareketler görebilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, hani bu kişiyle aynı ortamlara girip çıkıyorsunuzdur. Aynı yerde çalışıyorsunuzdur, aynı okula gidiyorsunuzdur. Eee, Bu kişiyle karşı karşıya kaldığınızda size karşı çok böyle garip hareketlerini görebilirsiniz. Yani dönüp baktığınızda neden böyle davrandı ki diyebilirsiniz. Hani mesela selam vermez. Hani bir çok kötü davranır, bir çok iyi davranır. Bir sizi yok sayar, bir sizinle birebir konuşur. Ama bu çok yüzeysel bir konudur. Yani ikinizden çok bağımsızdır. Bu tarz sizi ikilemde bırakan ve neden böyle davrandı ki diye düşünebileceğiniz, kafanızı karıştırabilecek hareketler görebileceğinizi söyleyebilirim. Ekim ayında arkadaşlar bu kişiden açıkçası çok net bir aranızdaki ilişkiye yönelik adım alma potansiyeliniz söz konusu yok gibi, söz konusu olmayabilir gibi gözüküyor. Hani net bir adım görmektense burada açıkçası sanki Ekim ayında aklınızdaki kişinin kendi içinde yaşadığı o karmaşayı, belki stresi, o gururu, egosu, hani bunları da size yansıtabileceği ufak da olsa bir etkileşim, belki bir iletişim kurma potansiyeliniz daha yüksek. Yani ben burada Ekim ayı için söylüyorum özellikle. Bir barışma teması görmedim. Maksimum belki kurabileceğiniz iletişim, belki çok havada kalan bir iletişim olabilir. Sizi huzursuz eden, belki ikilemde bırakan, soru işaretleriyle kaldığınız bir iletişim olabilir. Yani dönüp baktığınızda bu kişinin ne yapmak istediğini Ekim ayı içerisinde pek anlamayabilirsiniz. Bazılarınız için şöyle bir durumda söz konusu olabilir. Mesela hani sosyal medyadan engeller vardır. O engel kalkar, daha sonrasında tekrardan gelir. Ya da hani mesela sosyal medyadan takipleşmiyorsunuzdur. Bu kişi istek atıp geri çeker gibi. Ya da yazıp siler gibi. Hani bu denli kafanızı karıştırabilecek hareketler yapabileceğini de görüyorum. Ki bu kişi sizinle birebir iletişime de geçerse şayet, hani böyle bir potansiyel de olduğu için aranızdaki ilişkiden çok bağımsız bir sebepten, yani çok havadan sudan bir sebepten de sizinle iletişime geçme ve bunu da devam ettirmeme, yani o iletişimin devamının gelmeyeceğini de görebilirsiniz. Yani havada kalmasından kastım açıkçası bu. Arkadaşlar aslında hani temelde bu kişinin Ekim ayında bu denli belki de dengesiz davranışlarını görme sebebiniz de şu olacak. Kendisi aslında ne kadar yüzleşmek istemese de bazı şeylerle, geçmişteki hatalarıyla özellikle devamlı sizi suçlayıcı bir enerji görüyorum ben burada. Ya da sanki böyle siz kaybetmişsiniz gibi davranan, bu mentalde hareket eden bir enerji görüyorum. Bu kişi ne kadar bunlarla yüzleşmek istemese de Sanki içten içe hani o da aslında ne kadar büyük bir şeyi kaybettiğinin farkında. Fakat bunu ne dile getiriyor, ne size itiraf ediyor, ne de kendine itiraf ediyor. Yani bu duygulardan bir yere kadar kaçabilir. Hani bastırdığı duygular ilerleyen süreçlerde aslında daha da hiddetlenerek ortaya çıkacak kendisinin hayatında. Ama bu özellikle Ekim ayında değil. Hani Ekim ayında bu kişiyle bir barışma görmüyorum. Aranızda çok böyle ilişkiye yönelik, ilişki konuşmaya yönelik ya da geçmişinizi konuşmaya yönelik bir iletişim olacağını da görmüyorum. Daha çok böyle bu kişi maksimum Ekim ayında sizin dikkatinizi çekmeye çalışacak, sizin kafanızı karıştıracak ve çok alakasız bir sebepten, özellikle Ekim ayının sonlarına doğru, yani Ekim ayının 20'sinden sonra gibi düşünebilirsiniz. Sizinle çok alakasız bir sebepten belki iletişime geçecek, belki engelleri kaldıracak ya da kendini size hatırlatacak ama bunun devamını getirmeyecek gibi de gözüküyor. Hani duygusal olarak açıkçası çok kararlı ve net olduğu bir enerjide değil arkadaşlar. Yani bu insan şu anda aslında ne hissettiğini kendisi de bilmiyor. Hayatında duygusal olarak ne istediğini de bildiğini açıkçası pek düşünmüyorum. Hani çünkü güzel giden bir süreci mahvettiği ya da kendi eliyle bozduğu bir durum söz konusu aranızdaki süreç için ve bunu da sanki kendi içinde normalleştirmiş. Yani siz sanki burada açıkçası onu affetmeye çok hazır bir enerjidesiniz. Bu illa hani bazılarınız için geçerli olmayacaktır bu tabii ki de ama hani sanki karşı taraftan sadece bir özür bekleyen bir taraftasınız ya da sadece bir pişmanlık göstergesi bekleyen bir tarafta olduğunuzu görüyorum. Ama hani onu bile görmüyorsunuz. Sanki bu kişi ısrarlı bir şekilde kaçtığı, kaçmaya çalıştığı bir enerjide gibi. Yani Ekim ayında eğer şu zamana kadar bu kişi eylemsizse arkadaşlar, Ekim ayında bu kişiden böyle dikkat çekebilecek bir adım alabilirsiniz. Ama çok böyle ümitlenmemeniz gerektiğini söyleyebilirim. Dediğim gibi çok devamının geleceğini açıkçası öngörmüyorum. Burada hani böyle bir küslük, belki bir kırgınlık ya da hani bir inat uğruna devam ettirilen bir iletişimsizlik enerjileri çok baskın olduğu için geçtiğimiz zaman dilimlerinde hani bu küslük, bu kırgınlık ne zamandır var bunu bilemiyorum ama belki bu kişiden Ekim ayında birebir bir konuşma görme potansiyeliniz de söz konusu olabilir.
Benim açılımınızda gördüklerim bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi enerjiye dahil olmak için ve bana da destek olmak için kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Şimdi ikinci desteği yorumlamaya geçiyorum. Sevgili ikinci desteği seçen arkadaşlarım, şimdi öncelikle aklınızdaki kişiyle alakalı sürece baktığımda, şimdi burada özellikle iki tarafın da aslında ben birbirini hem sizin hem karşı tarafın birbirini uzaktan uzağa izlediğini fakat birbiriyle doğru düzgün bir şekilde konuşamadığını, belki de birbirinizin karşısına da açıkçası pek çıkamadığınızı görüyorum. Sanki özellikle siz belki bir ilişki içerisindeyken ya da bir iletişiminiz devam ediyorken geçmişte özellikle birbirinizi gerçekten hani çok sevmiş olabilirsiniz. Birbirinize gerçekten karşılıklı olarak aşık olmuş olabilirsiniz. Duygusal olarak aidiyet hissetmiş olabilirsiniz. Hatta bazılarınız için hani ben bu insanla çok uzun süreli bir şeyler yaşayabilirim. Ben bu insanla çok uzun süreli bir ilişki yaşayabilirim. Ya da kalıcı bir birliktelik yaşayabilirim demiş olabilirsiniz. Belki de hani kendi hikayenize göre bunu alabilirsiniz ama belki de uzun süreli bir şeyler yaşadığınız fakat şu anda aranızdaki iletişimin, ilişkinin bittiği bir kişi olabilir aklınızdaki kişi. Arkadaşlar dediğim gibi geçmişte aslında ben iki tarafın da birbirini gerçekten çok sevdiğini görüyorum. Hatta bazılarınız bir noktada dışarıdaki, yani ilişkiniz dışındaki sebepleri ilişkinizin içerisine çok fazla yansıtmaktan, bu aynı zamanda başkalarını dinlemekten kaynaklı da sanki bu ilişkiye zarar verilmiş gibi gözüküyor. Yani bu ilişkiye ben bir tık haksızlık edildiğini görüyorum. İki taraf da bu yüzden şu anda sadece birbirini uzaktan izlemekle yetiniyor gibi bir enerji de var açıkçası burada. Arkadaşlar bu insanla birlikte olduğunuz ya da iletişimde olduğunuz süreçte çok fazla sabır gösterdiğiniz ve açıkçası bu ilişkiye de olabildiğince kenetlendiğiniz, bağlandığınız bir süreç geçirmişsiniz. Fakat daha sonrasında sanki aranıza birisi ya da birileri girmiş gibi gözüküyor bu kişiyle beraber. Bu ne demek? Yani burada ben açıkçası baskın bir şekilde arkadaş çevresi enerjisi görüyorum. Hani aklınızdaki kişinin mesela bir arkadaşı aranızda sorun çıkartmış olabilir. Ya da bu kişiye, aklınızdaki kişiye ayrılması yönünde, sizden uzaklaşması yönünde tavsiyeler vermiş olabilir. Yani ilişkinizi çıkmaza sokabilecek nitelikte yönlendirmeler yapan kişilerin olduğunu görüyorum.
Ve sanki hani başkalarını dinlemekten, başkalarını da bu ilişkinin içerisine dahil etmekten kaynaklı aranızda aslında iki tarafın da duyguları birbirine bitmemişken, iki taraf da birbirini seviyorken bir ayrılık gerçekleşmiş olabilir ya da iletişiminiz bu şekilde kesilmiş olabilir gibi gözüküyor. Burada özellikle karşı tarafla, aklınızdaki kişiyle konuşmak isteyip de konuşamadığınız, böyle içinizde kalan, söyleyemediğiniz şeyler olduğunu görüyorum. Aslında aklınızdaki kişi için de aynı durum geçerli. O da sanki sizinle iletişim kurmak için, sizinle konuşmak için bir fırsat kolluyor gibi bir enerji var açıkçası arkadaşlar burada. Güncelde aklınızdaki kişinin ben duygularında çok üzgün olduğunu, mutsuz olduğunu görüyorum. Sizinle ilgili bir pişmanlığı, bir keşkesi olabilir. Keşke şunu yapmasaydım, keşke o kişiyi dinlemeseydim, keşke bunu tercih etmeseydim. Ya da keşke onu kaybetseydim de bu ilişkiyi kaybetmeseydim dediği bir enerji var açıkçası arkadaşlar burada. Bu kişi sanki zamanında çok daha farklı davranabilirdim, çok daha farklı yaklaşabilirdim, biz şu anda birlikte olabilirdik gibi bir düşünceye de sahip olarak çıkmış burada. Ve hani geçmişte yapmadığı bir davranış için, geçmişte seçmediği bir yol için çok büyük bir üzüntü hissettiğini de görüyorum açıkçası. Ve bunu da son dönemlerde fark etmiş olabilir arkadaşlar. Bu kişinin bakış açısı size son dönemlerde değişmiş gibi. Yani çok yakın bir geçmişte belki de bu pişmanlığı, bu hüznü hissetmeye başlamış olabilir. Hani şu zamana kadar ondan öncesinde biraz daha kalbi kapalıymış açıkçası size karşı. Dediğim gibi başkalarına çok dinleyerek mesela hareket ettiğini görüyorum. Hani gelir mesela bir başkası onu doldurmuştur ve o da doğal olarak etkilenmiştir. Kendi kendini manipüle etmiştir. Sevmediğine, bir şeylerin bittiğine inandırmıştır. Böyle bir durum var. Fakat bu ilişki bitmemiş arkadaşlar. Yani yaşayacak daha fazla şeyiniz var gibi gözüküyor. Burada daha çok çünkü yarım kalma teması var gibi çıkmış. Özellikle Ekim ayı içerisinde bu kişiden çok net bir şekilde bir adım, bir iletişim alabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle aranızda engeller varsa bu engeller kalkabilir. Direkt olarak bu kişi sizinle iletişime geçebilir gibi bir enerji de görüyorum. Hatta bazılarınız için bu kişi size buluşma teklif edebilir, yüz yüze konuşmayı teklif edebilir gibi bir enerji de var açıkçası. Aranızda böyle hani hem duygusal konuların konuşulacağı hem de daha tutkusal, bir yaklaşım, daha tutkusal enerjilerde de olacağınız bir süreç yaşayacak gibi de gözüküyorsunuz Ekim ayı içerisinde. Hani bu Ekim ayı açıkçası sizin için belki de yeni bir sayfa açmak adına bir fırsat, bir şans olacak gibi gözüküyor arkadaşlar burada kartlara baktığımda. Yani karşı taraf sanki yakın geçmişte bu pişmanlığı hissetmeden önce aranızdaki ilişkiye ya da yaşanılabileceklere karşı çok umutsuz, çok karamsar bakıyormuş. Hani sizin önünüzde yine o duruyormuş gibi bir durum var. Hani bir şeyleri çok imkansızlaştırıyormuş, zorlaştırıyormuş. Belki bir şeyleri çözmeye pek yanaşmıyormuş gibi bir enerji var. Fakat şu anda sanki bunun değişmeye başladığını, artık daha çözüm odaklı olmaya başladığını, hani yine deneyebilir miyiz diye düşünmeye başladığını da görüyorum. Güncelde bu kişi sizi stalkluyor olabilir arkadaşlar. Mesela sosyal medya kullanıyorsanız uzaktan uzağa izliyor olabilir. Ya da hayatınızı merak ediyor olabilir. Fakat şu anlık hani sadece izlemekle yetiniyor gibi bir enerji var burada. Ve sanki arkadaşlar bu kişiyle az önce de söylemiştim ya hani konuşulmamış şeyler var diye. Hani bir şeyler çok oldu bittiye gelmiş olabilir. Çok hızlı bir şekilde bir kopuş yaşamış olabilirsiniz bu kişiyle beraber. Hani bir dönem böyle ne olduğunu, acaba barışacak mısınız ya da konuşmaya devam edecek misiniz, etmeyecek misiniz? Bunu bile anlayamadığınız bir süreç geçirmiş olabilirsiniz. Hani bir dönem böyle bu kişiyi ben çok beklediğinizi fakat kendisinin sessizliğini koruduğunu görüyorum. Hani o iletişim kurmadığınız dönem birçoğunuz için çok zor geçmiş olabilir duygusal açıdan. Hani çok üzüldüğünüzü de görüyorum. Çünkü belli bu kişiyle alakalı aslında büyük hayalleriniz, büyük beklentileriniz varmış. Ama dediğim gibi hani sanki başkasının ya da başkalarının araya girmesiyle bozulan bir durum var burada. Hani aslında istense bir şeyler yaşanabilirmiş, devam edebilirmiş. Sanki birileri bozmuş gibi görüyorum. Bu illa hani bazılarınız için şey de olabilir. Hayat şartları, ilişkiniz dışındaki kontrol edemediğiniz durumlar. Hani bunlar da sizi birbirinizden uzaklaştıran konular olmuş olabilir. Hani bazılarınız için arkadaşlar bu kişi mesela konuştuğunuz, görüştüğünüz o dönemde belki kişisel hayatıyla alakalı, belki sizinle olan süreciyle ilgili zor bir dönem geçirmiştir. Ve hani o zor dönemde çabalamaktan ve o problemin üstüne gitmekten çok uzaklaşmayı ve bitirmeyi tercih etmiştir, sevse bile. Duyguları olsa bile.
Ve hani ona belki de bu aklı veren bir arkadaşı, çevresinden birisidir. Hani böyle bir hikaye, böyle bir potansiyel de görüyorum burada. Bu insanın güncelde düşüncelerine baktığımda hani şu anda nasıl davranması gerektiğini ve size nasıl bir yaklaşım sergilemesi gerektiğini açıkçası bilemiyor. Daha çok şu anda geçmişi düşünerek keşke daha farklı davransaydım dediği bir enerjide. Ve hani şu anda belki de kendi hayatında da, duygusal hayatında da ya da hani gündelik hayatında da birçok problemle, birçok sorunla aynı anda mücadele ediyor olabilir. Kendisini biraz yalnız hissettiğini de görüyorum açıkçası. Dolayısıyla hani belki de hayatında birçok sorunla uğraşırken bir yandan da sizin varlığınıza da ihtiyaç duyuyor olabilir kendisi. Fakat burada şunu görüyorum ki hani bu kişi iletişim kurmak konusunda hazır olmayı bekliyor arkadaşlar. Yani tamamen kendinden emin olmadığı müddetçe herhangi bir şekilde eyleme geçmemeyi tercih edecek olarak görüyorum. Ama Ekim ayı içerisinde kendisinden bir adım alacağınız da çok aşikar. Yani bu Ekim ayı içerisinde bu kişi size belki tekrardan konuşmaya devam etmek, belki barışmak, hani aranızı düzeltmekle alakalı bu niyetlerle karşınıza çıkabilir olarak gözüküyor. Hani bununla beraber belki az önce de dediğim gibi buluşma, görüşme gibi teklifler, daha tutkusal enerjiler de söz konusu olabilir Ekim ayı içerisinde. Genel olarak benim sizin için gördüğüm enerjiler bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi eğer enerji alanına dahil olmak isterseniz ve bana da destek olmak isterseniz kanala abone olabilir ve yorumlara da düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Benim için çok önemli. Kişisel danışmanlıklar için de bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.